Ortaokulu. Çaykara ilçemize en uzak okul. Bir dağ okulu, bir köy okulu. Çaykara ilçemize 25 kilometre mesafede uzak bir dağ okulu, bir köy okulu. Ve imkanları son derece sınırlı. Böyle Uzungöl gibi imkanları çok geniş bir okul değil. Aileler fakir, ekonomik durumları kötü. Veliler Nisan'da, Mayıs'ta gurbete gider, Aralık'a, Kasım'a kadar, Aralık'a kadar çalışır, sonra tekrar köyüne döner. Ekonomik durumları kötü. Ama Taner öğretmenim yıllarca Köknar Ortaokulu'nu TEOG sınavlarında Trabzon'da şampiyon yaptı. Trabzon birincisi yaptı. Taner öğretmenim ayrıca düzenlediği sosyal ve kültürel faaliyetlerle Köknar Ortaokulumuzda ve Çaykara'da parmakla gösterilen bir okul müdürü. Bu anlamda ben sevgili TanerBayır hocamıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Onun için bir alkış rica edebilir miyim Taner öğretmenim için? Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Taner öğretmenimizin ödülünü hocam sizden rica edebilir miyim? Lütfen. Buyurun. Öğretmenimin ödülünü sizin takdim etmenizi istirham ediyorum.
Öncelikle bu güzel geceyi tertip eden Uzungöl Gençlik Platformu adına hepinize teşekkür etmek istiyorum. Çünkü arkadaşlarım burada çok büyük emek sarf ettiler. Bu kadar öğretmeni bir araya toplayıp da böyle bir organizasyona imza atmak gerçekten bir başarı benim için de. Bu yüzden öncelikle onlara teşekkür ediyorum ve ardından siz değerli öğretmenlerim hepinizin gününü kutluyorum. Nice başarılara imza atan bütün öğretmenlerimiz iyi ki varsınız. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Gazeteci arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Saygılar sunuyoruz. Taner Hocam tekrar teşekkürler. Sağ olun.